Yazacak çok söz var da ne gerek var şimdi yazmaya? Herkes bildiğini okuyor nasıl olsa. Kimseden hiçbir beklentim yok. Dünya bile iki yüzlü. Biri yeryüzü, diğeri gökyüzü. Dün hayal deyip kurduğun düşler, meğer hep yalanmış sahte gülüşler. Alın yazısına bakmaz bu işler, sen de yaprak gibi solarsın elbet. Ne olursan ol, iki yüzlü olma. Bir yüzün dürüstlüğe imza atarken, diğer yüzün şerefsizliğin kitabını yazmasın. Ne kadar iki yüzlüdür sevmek. Bir yanını mutlu, bir yanını hüzünlü bırakır. Artık insanları tanımak için zaman kaybetmiyorum. Nasıl olsa onlar zamanı gelince yaptıklarıyla kendilerini tanıtıyorlar. Adam vardır, yağmur damlalarının bile kadının kirpiklerini ıslatmasına izin vermez. Adam vardır, kadının gözleri okyanusa dönüşür de vicdanı dile gelmez. Kaybettik. Önce birbirimize olan sevgimizi, sonra saygı ve samimiyetimizi, en sonunda da güvenimizi. Kimse kimseyi gerçekten sevmiyor. Herkes paçayı kurtarma derdinde. Ve ben eskiden diye başlayan cümleler kurmayı sevmiyorum artık. Üzülme, değmedi belki ama olsun. Sabrını sınadın, vefanı gördün, sadakatini bildin, haysiyetin hala seninle. Denizlerinde yaşayıp dereleri ile övünenlere selam olsun. Nerede olursan ol, an ve an saklımdasın. Sevmek diyorum, herkes aşk anlıyor. Oysa sevmek diyorum, cancağızım sadece sevmek. Bir sana muhtacım, bir de sevdana, bir sana yenildim, bir de hatıralara. Mükemmel bir hayatım yok ama her şey için şükreden bir kalbim var. Elhamdülillah. Çok yoruldum hayat. Şöyle sessiz bir yerde dinlensem, artık biraz daha kendimi dinlesem, yaşadıklarımı değil de yaşayamadıklarımı düşünsem, uzak kalınca kimleri özlediğimi hissetsem, belki de herkesten çok kendimi özledim ben. Eski beni, eski neşemi, gerçek beni özledim ben.
Gök duydu da insanın acısını, insan duymadı insanın feryadını. Kuş bildi de yan yana uçmayı, insan bilemedi insanın elinden tutmayı. Dağ bastı da bağrına her canlıyı, insan açamadı insana kapısını. Nehir bildi de denize karışmayı, insan insana karışamadı. Her insanın artık yeter dediği bir nokta vardır. O noktadan sonra ne hatır kalır, ne sabır. Söz sahibinden ayrı yürüyorsa ikisini de bırak. Bir yaman sevdanın peşine düştüm, perişan hallerim gör de öyle git. Uykusuz gecenin sabahı olmaz, tan yeri ağırsın bari öyle git. Ben Ömer Hançeri. Daha son sözü söylemedi hayat. Belki yarınlar, mutlu sonlar var. Yeniden başlamak yorar insanı ama sonunda kavuşmak, mutlu olmak var. Yorgunsun, anlatmaktan değil, susmaktan, yaşamaktan değil, yaşayamamaktan o kadar yorgunsun. Bedenime ağır gelen bu gönülden, dünyaya ayak uyduramayan kalbimden, velhasıl en çok da kendimden yoruldum. Allah de ve sus, başka hiçbir şey söylemeye değmez. Çok şükür. Bazen sığınmak istersin bir yüreğe, anlık mı, ömürlük mü, ne istediğini bilemezsin. Geçmişte yaşananlar, gelecekte olacaklar önemsizdir. O an için sığınmak istersin sadece. Belki yağmur dinene kadar, belki de sonsuzluğa kadar. Özlemek zordur bu saatlerde. Çayın soğur, sigaran biter. Bir şiir kalır geriye, birkaç türkü, birkaç hatıra. Özlemek zordur bu saatlerde. Sol yanın batar durur, gözlerin bir şiirde kalır, aklın onda. Oysa kulağın bir fısıltıya takılır kalır, bir merhabaya. Daha son sözü söylemedi hayat. Belki yarınlar, mutlu sonlar var. Kader bana neden hiç gülmez? Vefasız yarmış kıymetin bilmez. Gönül derdi merhemle geçmez, adını gönlümden al da öyle git.
Bir duruşu olmalı insanın, bir bakışı, bir anlayışı, bir aşkı, bir davası olmalı. Kırılmak sorun değil de bunu canından içeri dediğim insanlar yapıyor ya, sol tarafını hissetmiyorsun. Yargılama, benim hayatımı yargılamadan önce benim ayakkabılarımı giy ve benim geçtiğim yollardan, sokaklardan, dağ ve ovalardan geç. Hüznü, acıyı ve neşeyi tat. Benim geçtiğim senelerden geç. Benim takıldığım taşlara takıl. Yeniden ayağa kalk ve aynı yolu tekrar git. Benim gittiğim gibi. Ancak ondan sonra beni yargılayabilirsin. Mevlana Hazretleri. Üzülme, çünkü hüzün kaybolanı geri getirmez, öleni diriltmez, kaderi değiştirmez, hiçbir fayda getirmez. Sakin bir ev, kendi yetiştirdiğimiz çiçekler, ilham verecek kitaplar, sevilmeye değer birkaç arkadaş, gerçeğe bağlılık, güven, ümit ve sevgi dolu bir yürek, dünyanın bütün zevklerinden daha değerlidir. Herkesin yaşattığı her şey bir gün kendi sınavı olacak. Bir insanın akıllı olmasına bir şey dediğimiz yok. Yeter ki aklını başkalarına kabul ettirmeye çalışmasın. Ne ben mahkum ne de sen gardiyan. Ya ben duygusuzdum ya da sen noksan. Yaşım kırk değil olsa da seksen, ben bu derdi sana anlatamadım. En vefakar dostumuz gölgemizdir bilirsiniz. Ama unutmayın ki o da yoldaşlık etmek için güneşli havayı bekler. Çokça yorgunum bugünlerde ve yaralı. Herkese dargın ve dağınık, fazla bir şeyim yok işte. Canım ağrıyor sadece, hepsi bu. Şair der ki, ben yazmazsam ölürüm, şiir nefestir. İlk defa susuyorum, oysa bağıra bağıra yazmıştım seni kalbime. Mevzu derin.
Keşke verilen değer geri alınabilseydi, zerresini bırakmazdım. Alacaklarımdan vazgeçtim. Kimseye verecek bir şeyim de kalmadı. Bağıra bağıra sustum, kabullendim, şikayet yok, tartışma yok, artık hiçbir şey yok. Unutma, güneş parlıyorken herkes seni sevebilir. Ama gerçekten seni kimin umursadığını fırtınalar estiğinde anlarsın. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetler güzel dileklerle oluyor. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalabilir. Yüreğinizden Rabbim o güzel sevgiyi ve yarınlara taşıyabileceğiniz umutlarınızı hiç eksik etmesin inşallah. Güzel niyetlerde, güzel dileklerde, güzel yüreklerde olmak umuduyla hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım, saygılarımla. Biz çok güzel bir aileyiz. Hepinizi çok ama çok seviyorum.